Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için patates dolgulu çörek tarifi vereceğim. Çok lezzetli, çok da kolay. Çöreğimizin hamuru için bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı şeker, iki su bardağı süt. Kullandığımız süt ılık olsun. Çırpıcıyla karıştıralım. Mayamız aktif hale gelsin. İçerisinde yumurta yok, yağ yok. Unumuzu ilave edelim. Bir çay kaşığı tuz ilave edelim. Daha fazla yapmak isterseniz miktarını artırabilirsiniz. Yumuşacık bir hamur elde edelim. Güzelce yoğuralım. Hamurumu toparladım. Birazcık da bu şekilde yoğurayım. Hamurumuz ne kadar özlü, ne kadar güzel olursa çöreğimiz de o kadar güzel olur. Görüyorsunuz dokusunu. Ne kadar yumuşacık, pamuk gibi. Hamurumuzu kasemize koyaraktan mayalanmaya alalım. Bir taraftan tencereme su koydum. İçerisine yarım çorba kaşığı tuz ilave edelim. bir kilo patatesi güzelce soydum. Küp küp doğradım. İçerisine koyuyorum. Bu şekilde haşlarsak daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Vitamin içinde kalıyor. Daha çabuk pişiyor. Kapağını kapatalım. Bu şekilde pişirelim. Patatesim haşlandı. Gördüğünüz gibi. Bir kevgir yardımıyla suyun içerisinden çıkarıyorum. Haşladığımız suyu da ziyan etmeyelim. Hamurda, çorbalarda kullanabiliriz. Patatesimiz soğumadan patates eziciyle ezelim. İçerisine yarım su bardağı süt ilave ediyorum. Bu şekilde daha lezzetli, daha güzel oluyor. Daha kolay püre haline geliyor. Hem de lezzet veriyor içerisine. İçerisine rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyorum. Kaşar peyniri bu şekilde rendelenmiş olarak satılıyor. Evde rendelemedik bunu. Kaşar peyniri lezzet veriyor. İsterseniz katmayabilirsiniz ama lezzet veriyor. Güzel oluyor. İçerisine baharat koymadım. Tuzu zaten patatesin içerisine tuz koyduğum için tekrar tuz ilave etmedim. İç harcımızı soğumaya alalım.
Birazcık bu şekilde ezersek daha güzel toplar haline gelir. Daha güzel olur. Pürüzsüz hale gelmesi lazım. Kaşığıyla alaraktan toplar haline getireceğim. Öncelikle masamı yağlamam lazım. Bir yemek kaşığı yağ döküyorum masama. Masayı güzelce yağlayalım. Elimizle yağlayalım. Patates püresini elimize aldığımız zaman elimize yapışmasın. Bu şekilde toplar haline getirelim. Toplamda dört tane patates topu çıktı. İsterseniz daha fazla yapmak isterseniz biraz küçültebilirsiniz. Kenara alalım. Hamurumu masama aldım. Hamurlarımı beze haline getireceğim. Un kullanmıyorum. Masamı yağlayacağım. Burada oklava, merdane yok. Çok az bir yağıyla hamurlarımı beze haline getireceğim. Hamurumun puf puf kabarmasını beklemedim. Yarım saat mayalanma yeterli. Hamurlarımızı bezeye ayıralım. Toplamda dört tane beze yapacağım buradan. Daha fazla yapmak isterseniz malzemeleri artırabilirsiniz. Bu şekilde elimin ortasında sıkaraktan beze yapıyorum. Daha kolay oluyor. Daha önce denediğim bir tarif. Çok gerilerde kaldığı için bir kez daha yapmak istedim. Bir de değişiğini yaptım. Aynı tarifim benziyor ama aynısı değil. Patates toplarım, bezelerim aynı yerde gördüğünüz gibi. Kenara alıyorum. Bir tane bezemi zaten masadan bırakacağım. Orada açacağım onu. Elimi yağlayarak açıyorum. Burada un kullanmayalım. Fazla genişletmeye gerek yok. Sadece patates topunu ortaya koyacak şekilde açsak yeterli. Kenarlarından toparlayalım. Beze haline getirelim. Toparladığımız yeri sıkıştıralım. Açılmasın. Görüyorsunuz, bu şekilde beze yapalım. Kenara alalım. Bütün bezelerimizi aynı şekilde açalım.
Çok kolay bir tarif. Çok da lezzetli oluyor. Görüyorsunuz bezelerimin hepsini bu şekilde yaptım. Bezemin üzerine hafiften yağ döküyorum. Fazla yağlamayalım. Elimle genişletiyorum. Genişletirken bastırmayalım. Bir anda bastırırsak ezeriz. Patatesler dışına çıkar. Hafiften bastırarak genişletelim. Birazcık da tepsimde genişleteceğim. Tepsime yağlı kağıdımı koydum. İsterseniz yağda sürüp koyabilirsiniz. Hafiften tepside de genişletiyorum. Genişle bir ta-, pasta tabağı genişliğinde olsa yeterli. Daha fazla açarsanız çok ince olur. Çok ince, inceltmiş olursunuz. Kurur, güzel olmaz. Ortasından hafif bir delik açalım. Daha güzel kabarır. Diğer bezemi de aynı şekilde üzerine yağ dökerek açıyorum. Hafif dokunuşlarla açalım. Fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. yirmi yirmi beş dakika pişme süresi yeterli. Tepsimizi de genişletelim. Tekrar üzerinden delik açalım. Üzerine hiçbir şey sürmüyoruz. Direkt bu şekilde fırına vereceğiz. Nar gibi kızaracak. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Üzerine tereyağı sürüyorum. Üzerinde yumurta falan hiçbir şey yok. İçerisinde de yok. Tereyağıyla yağlayalım. Tek bir tarafını yağlasak yeterli. Zaten alt üstü yağlı oluyor. Mutfağımda da mis gibi çörek kokuları var. Dilimliyorum. Bu şekilde servis yapması da çok kolay. İçine bakalım, görüyorsunuz. İçi de pişti, alt üstü nar gibi kızardı.
Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Zil sesini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.